Yaşanmış bunca yılın üzerini örtebilir mi geçen zaman? Hangi duvarda olmaz yüzün, hangi kalem yazmaz adını? Rüzgar bile kıyamıyor yürüdüğümüz güz sokaklarındaki kokunu götürmeye. Ne yazsam sen varsın her satırda. Her yüklem seni gösteriyor. Kısa kısa cümleler kuruyor. Yüreğimin mahzenlerine kapatıyorum. Paylaşamıyorum kimseyle. Bütün öznelerim tutsak. Bütün öznelerim gizli. Bütün öznelerim sen. Gözlerim dalıyor bazen. Kayboluyorum uzaklara dalıp. Her uzağa tek tek sarılıyorum. Seni oralarda sanıp. Uzakları kıskanıyorum. Güz gelince sararıp sana soluyorum. Geçmişi unutsam olur mu? Orada ellerin var, yüzün var. Yaksam yarınları peki? Orada seni düşüneceğim. Gücenir mi yarınlar? Yanımda olmayışlarını düşüneceğim. Günlüğüme yazacağım olmayışlarını. Tertemiz sayfalar bırakacağım geride. Her satırı sensizlik dolu. Tertemiz duruyor silgim kenarda. Yazık ki hiç sana dokunamadı. Yokluğun ağlıyor sayfalarda. Okunamadı canım, hiç okunamadı.